Çok üzücü bir durum. Türkiye pirinçte rahatlıkla kendine yeterli olabilecekken ithalat yapıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde satılan Toprak Mahsulleri Ofisi ambalajlı paketlerdeki pirinçlerin Yunanistan'dan ithal edildiğini ifade etti. Türkiye'nin pirinç üretiminde kendi kendine yetebileceğini ancak üreticilerin desteklenmediğini belirten Gaytancıoğlu, gümrük vergileri tekrar eski haline getirilmeli ifadelerini kullandı.
Tarım Kredi Kooperatiflerinde Toprak Mahsulleri Ofisi ambalajında ama içinde de Yunanistan'dan ithal edilen kameo pirinç var. Ve satış yeri Uzunköprü. <laughs> Ya burada pirincin anavatanı Uzunköprü, İpsala, Meriç, Havsa, Edirne. Türkiye çeltik üretiminin yüzde ellisi bu bölgede üretiliyor. Neden bu marketlerde ithal pirinç satılıyor? Hatta bunun içerisinde Toprak Mahsulleri Ofisi yazıyor ama neden Yunanistan'dan ithal edilen pirinç buralarda satılıyor? Çok üzücü bir durum. Türkiye pirinçte rahatlıkla kendine yeterli olabilecekken ithalat yapıyor. Bu sene iki yüz elli bin dekar alan ekilmedi. Fiyatlar biraz yükseldi ama hükümet anında gümrük vergisini Ağustos'un sonuna kadar sıfırladı. Üretici biraz para kazanacak, kazanmasını istemediler. İthal pirinçlerle, yani başka ülkelerin çiftçileriyle yerli pirinci, yani bizim çiftçimizi rekabete soktu. Bunlar yanlış işler. Böyle şeyler yapılmamalı. Gümrük vergileri tekrar eski haline getirilmeli. Türkiye üretici bir ülke olmalı. Gıda enflasyonunu ancak bu şekilde durdurabiliriz.